Herkese selam arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine iki adet Mini G T kutu açılımıyla karşınızdayım. Bugün e, iki adet Honda modelimiz var arkadaşlar. Birisi Civic Type R, bir diğeri de S iki bin Mugen kasa. E, bu iki aracımızı bir ikinci el aldık arkadaşlar. E, bu hobiyi yapan, tanıdığım, sevdiğim bir abimden devraldık. E, diğer iki adet daha Honda Civic var biliyorsunuz bende. Onlar da yine aynı şekilde ondan almıştım. Ee, biri on numara, biri altmış beş numaraydı. Bugünkü aracımız da otuz yedi numarasıyla geliyor. Ee, Honda Civic Type R Art Car Manga iki bin on sekiz Paris Auto Show'undan. Ee, kutu dizaynı biliyorsunuz bu eski Mini G T'lerde biraz daha farklı bakın. Burada kareler falan var. Şöyle otuz yedi yazıyor. Yenisinde de bu şekilde buraya yazılmış. Bu aracımız da S iki bin. Bu da üç yüz dokuz numaralı, e, aracımız. Bunda burada Civic Type R yazıyor. Altta tabi tasarımlar değişmiş yıllar içerisinde. Arkadaki Honda, şöyle göstereyim. Honda lisansları falan bu şekilde yapılmış. Yıllardan yıllara değişmiş. Hemen fazla uzatmadan ilk aracımızı kutusundan çıkaralım. S iki bini şöyle biraz arkaya aldım. Şöyle göstereyim tekrardan. Üstünde aracımızın anime desenleri var. Anime kaplaması var. Hemen bunu çıkaralım. Aracın gerçeği var mıdır? Ee, varsa fotoğrafını ekleyebilir miyim bilmiyorum ama şöyle bu kutuyu arkaya attık. Aracımıza ilk olarak hemen ön taraftan başlayalım. Aracımızın bakın sis farları falan orada gözüküyor. Belirgin bir şekilde yapılmış. Honda logosu, farlar falan bayağı detaylı. Ön tarafta bakın şöyle bir sanki dalgalar, e, dalga gibi geldi bana oradaki şeyler. Ya da dağ gibi bir şey. Orada bakın böyle bir şekil kaplamış kaputumuzu. Jantlar bu şekilde, jantlar şekilmiş. Güzel bayağı. Jet black olması iyi göstermiş. E, Amerikan parklar falan yapılmış yine. Şöyle yan tarafta bakın bir ablamız elinde yelpazesiyle bir güzel bir poz vermiş. Bir anime karakteri. Şöyle göstereyim. Bayağı güzel duruyor. Aynalar her zamanki gibi kauçuk. Üst tarafta bakın bunlar sanıyor, sanıyorsam bambu. Şöyle tuttuğumuz zaman bambuya benziyor. Yani ben ona benzettim. Şurada bir Japonca mı artık Çince mi? Japoncadır büyük bir ihtimal. Bir yazı yazılmış. Arka taraf bu şekilde. Arka taraf detayları Civic Type R yazıları yazılmış. Plakalık var. Honda logosu, üç çıkış egzozu bakın. Yine mükemmel yapılmış.
Spoiler falan bayağı detaylı. Arkadaki camdaki rezistanslar yine var. Şöyle bagajın bakın arka tarafı da değişik bir puantiyeli bir şeyle yine kaplanmış o kısımda. Düz beyaz değil. Yine aynı şekilde ablamız bu tarafta da var. Bakın. Burada aynı şekilde burada da yerini almış. Burada da Japonca yazıyor yine. Araç baya güzel. Benim çok hoşuma gitti. Lastik izleri var bakın. Aracın altı bu şekilde yapılmış. Şöyle göstereyim. Mini G T Made in China. Metal metal. Baya güzel bir araç. Şöyle rafta veya bizim biliyorsunuz otoparkımızda baya güzel duracaktır. Şöyle göstereyim. Bunu hemen şöyle arkaya alalım. Baya güzel bir araç. Bunu çok severek aldım arkadaşlar. Üstündeki anime e, detayı efsane. Güzel bir araca bir farklılık katmış. E, diğer araçların içinde kendini belli edecektir. Çünkü güzel bir kaplaması, güzel bir boyası var gerçekten. Hemen bir diğer aracımız siyah bir araç. Siyah araçlar genellikle fazla detay belli etmiyor videolarda ama bakalım bu videoda nasıl çıkacak. Honda S iki bin Mugen Berlina Black. Şöyle göstereyim kutuyu tekrardan. Mini G T yazıyor. Artık alıştık bu Mini G T kutularını açmaya da. Gerçekten e, bayağı bir, bu da bir bağımlılık oldu. Hot Wheels gibi bayağı bir Mini G T'ye ulaştık. Elimizde bayağı bir fazla oldu. Şöyle göstereyim. Ön tarafın kaputunu göstereyim. Bakın kaput karbon detaylı. Bayağı ellerinizde de hissedebiliyorsunuz. Bayağı güzel. Ee, Mugen e, modifiye ne derler? Body kitine sahip olduğu için bakın böyle havalandırmalı bir kaputu var. Ön farları bayağı güzel bakın. Şöyle gösterebilirsem detaylarını. Sinyaller falan, bu mercekli farları bayağı güzel yansıtmışlar modele. Gerçektekiyle birebir. Öndeki bu güzel e, tamponu da efsane durmuş. S iki binimizden bakın. Çok tatlı bir araç. Önden baktığınız zaman çekik gözleriyle bayağı ülkemizde de sevilen bir araç S iki bin. Şu alttaki diffuser'ı falan, e, tampon eki bayağı güzel olmuş. Diffuser diyorum, tampon eki. Jantları bakın, e, siyaha gold <laughs> bayağı güzel gitmiş. Şekilde duruyor. iki, dört, altı, yedi kollu bir jantı var. Bayağı güzel lastik izleri yine var bu modelde de. Şurada bakın ufacık S iki bin detayı yazılmış. Oradaki sinyalde yapılmış. Kapı falan bakın. Kapı kulbu detayları bayağı güzel. Hemen içine de bakabilirsek. Şöyle aracımızın direksiyonu gerçektekiyle sanıyorsam birebir. Konsol zaten düzgün bir şekilde yapılmış, gerçektekiyle aynı.
Yine bakın konsol sürücüye yönelik şöyle bir kavisi var. Bu, bu tarz araçları mesela Toyota Supra'da da böyledir. Bu tarz araçlar genellikle güzel oluyor ya. Yani dizayn anlamında, konsol dizayn anlamında baya güzel oluyor. Çünkü sürücüye dönük dizayn edilmiş. Sonuçta sürücüyü ilgilendiren bir alan orası olduğu için baya güzel. Tempra'larda da öyledir. Mesela Tempra'nın da e, konsolu güzel. Yani sürücüye yönelik böyle. Şöyle göstereyim. Baya güzel ya. İç dizaynını güzel yapmışlar. Aracın üstü açık olunca böyle rahat rahat bakabiliyoruz. Şurada bir roll cage'i de var bakın. Ee, takla demiri. Araç üstü açık bir araç olduğu için takla attığımız zaman Allah korusun <laughs> e, boyun, herhangi bir boyun kırılması vesaire den bizi korumak için yapılmış bir şey. Şurada bir depo kapağı var. Arka stopları da bakın bayağı güzel yapılmış bu aracın. Şöyle gerçektekiyle birebir yapmış adamlar. Harbiden bak orada stopu, sinyali, beyaz geri lambalarını falan bayağı güzel, bayağı detaylı bir şekilde yapmışlar. Ee, anahtar yeri bile var bakın. Bakın bagajdaki o noktayı dahi yapmışlar. Ortada bir e, stop ışığı var. Uzun. Honda logosu, Mugen plakalığı var yine. Çift çıkışta egzozu var. Egzoz bakın böyle renklendirilmiş. Civic Type R'ımızda da öyleydi. Baya güzel olmuş renklendirilince. Altına da gösterelim yine şöyle. Altı yine döküm tava gibi. Tabii ki de demir. Mini G T Made in China. Şurada bakın bir anteni de var. Bu anten kauçuktan. Yine aynalar da kauçuk zaten. Şöyle spoiler da bu şekilde duruyor. Spoiler da yakışmış. Baya güzel bir araç ya. Bu da efsane bir araç. Gerçekten ülkemizde seviliyor. Ben de çok severim. Oyunlarda vesaire bu aracı kullanmak. İnşallah gerçekte de bir gün e, sürmek isterim bu aracı ya. Harbiden çok eğlenceli, güzel bir araç. Videolardan izlediğimiz kadarıyla öyle gözüküyor. Bakalım ileride belki e, kanal başka boyutlara doğru giderse, gerçek arabaları vesaire inceleyebilirsek e, belki bir videoda süreriz. <laughs> Bakalım, zaman her şeyi gösterir. E, böyle bu şekilde bu iki aracı açtık, inceledik arkadaşlar bugün. Araçlar biliyorsunuz ben Honda Civic, Japon araçlarını, Honda'ları, özellikle Honda'ları çok seviyorum. O yüzden mümkün olduğunca Honda'nın modellerini S iki bin, S iki bin şu anda gerçi bir tane var elimde ama Civic'ten üç adet oldu bile. Bakalım biraz da S iki bin farklı renklerini almak istiyorum. Farklı kasaları var. Stok e, tipi var. İşte neydi? Mugen bir tane daha kasası var.
Ee, A P bir, A P iki bilmem ne, bunlar değişiyor. Farklı renklerini de alıp tanıtmak istiyorum. Bakalım yavaş yavaş farklı S iki binler de görmek istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazabilirsiniz. S iki binler güzel, inceleriz. Ufacık tefecik ama bayağı güzel detaylara sahip bir araç olmuş gerçekten. Beğendim. Ee, bu iki aracı da arkadaşlar S iki bini üç yüze aldım. Diğerini de üç yüz elliye aldım. Çünkü üç yüz elli biraz da özel bir araç. Üstündeki anime kaplamasından dolayı ikisi de mükemmel bir araç. İkisini de e, aşırı sevdim. Seve seve sergileyeceğim koleksiyonda. Yavaştan arkadaşlar videoyu bitirelim. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Daha fazla S iki bin veya başka istediğiniz marka varsa Mini G T'de, Hyundai mesela bir gün inceleyebiliriz belki. Elantra modelini vesaire. Hyundai'nin de güzel modelleri var. Ee, farklı markaları da yazabilirsiniz. Benim aklıma gelmeyen, sizlerin merak ettiği Mini G T modellerini yazın. Ee, bekliyorum. Hangi tür modelleri görmek istersiniz? Videoyu arkadaşlar beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala henüz abone değilseniz arkadaşlar abone olup yandaki zile tıklarsanız video bildirimlerini açmış olursunuz. Hemen video yüklendiği anda haberiniz olmuş olur. Arkadaşlar yakın detay çekimleri yine paylaşacağım sizlerle. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.